Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Felsefenin kötülük problemi olarak gördüğü ama gerçekte kötülük olmayan şerlerin arkasındaki hayırları araştırmaya devam ediyoruz. Evet, şer gibi görünen şeylerin arkasında pek çok hayırlar vardır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Secde Suresinin yedinci ayetini konu ettiği on sekizinci söz eserinde alemde Allah'a bakan cihetiyle hakiki manada şerrin olmadığını, şer olarak değerlendirilen şeylerin hakikatte güzel olduğunu izah ediyor. Yani ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki Ahsene kulle şeyin halakahu. Allah her şeyi güzel yaratmıştır. Her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. En şer görünen şeylerde hakiki bir güzellik tarafı vardır. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir. Yani zatında o güzel olan şeyler. Doğrudan doğruya en iyi olan, en güzel olan şeylerdir. Veya neticeleri cihetiyle güzeldir ki ona hüsnü bilgayr denilir. Yani dolayısıyla güzellik, sonuç itibariyle güzel olan şeyler denilir. Bir kısım hadiseler var ki zahiri çirkin ve müşevveştir. Yani bize çirkin ve karışık görünür. Fakat o zahiri, o görünen perdenin altında gayet parlak güzellikler ve mintizamlar ve düzenler vardır. Ve bahar mevsimindeki kar, yağmur ve çamurun arkasındaki yazın güzel çiçeklere işaret eder. Bakın, eğer kışın o karı, fırtınası, çamuru olmazsa, soğuğu olmazsa o baharın güzelliği gelmeyecektir. Fırtına, zelzele ve hastalıkların arkalarında da cennet saadetinin ebe-, saadeti, ebedi çiçekleri olduğunu ihtar ediyor bu ayeti kerime. Evet, <clears throat> ahsene külle şeyin halakahu, yani her şeyin yaratılışında bir güzellik vardır diyor Cenab-ı Allah. Fakat insanların hem zahir perest hem de peşin bir dirhem lezzeti ilerideki batmanlarla lezzete, daimi lezzeti tercih etmeleri sebebiyle görmemelerinde şer telakki etmelerine dikkatimizi çekiyor. Yani dolayısıyla ehli gaflet meselenin sadece yüzeysel yönüne bakıyor. Hadiselerin onların arkasındaki gelecek güzellikleri göremediği için onları çirkin ve şer telakki ediyor. Yine Bediüzzaman kendisi sürgünde kimsesiz, akraba ve dostlarından tecrit edildiği halde kendisi için değil, acı çeken ümmet için, insanlık için, dünya ve ahiretteki elemleri için ağlamış. Sonra imanın nuruyla baktığında rahmet-i ilahinin izini ve tecellisini görüp hissederek zikrettiğini elemin bin katı da olsa imanın kafi geleceğini belirtmiş. Bunlar ehli gaflet ağlasın, ehli dalalet ağlasın ya da imana gelerek bu ızdıraptan kurtulsunlar demiştir. Çünkü iman her şeyi güzel ve parlak gösteren bir nurdur. Küfür ise her şeyi çirkin ve kötü gösteren bir karanlıktır.
Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu nuru semavati vel arz buyuruyor. Yani Allah, Allah'a iman, sema ve arzı nurlandıran bir hakikattir. Evet, iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki iman elde eden kainata meydan okuyabilir ve hadisatın karşısında bütün sıkıntılara katlanabilir diyor Bediüzzaman Said Hazretleri. İman işte böyle bir hakikattır. Bediüzzaman Hazretleri bu can sıkıcı ve üzücü veren olayları çokça zikretmesinin sebebi, yani kendi hayatındaki o sıkıntıları ne yapıyor? Bediüzzaman anlatıyor. Bunu anlatmasının sebebi ise şikayet için değil veya onları çirkin gördüğü için değil. Peki neden anlatıyor? Kur'an-ı Hakîm'in kutsi tiryakı, yani Kur'an-ı Hakîm'in kutsi ilacı ne derece harikulade bir ilaç ve parlak bir nur olduğunu göstermek içindir. Evet, işte böyle e, çirkin gördüğümüz, kötü gördüğümüz hadisenin arkasında ne vardır? Böyle güzellikler vardır. Yani Bediüzzaman Said Hazretleri o sıkıntıları çekmeseydi, o sürgünlere gönderilmeseydi, İslamiyet'e görünüşte o darbeler indirilmeseydi, İslam'ın hakikatleri Risale-i Nur tarzında daha iyi, daha mükemmel şekilde parlamayacaktı. Ve bunun arkasında nasıl ki kışın şiddetli bir şekilde soğuğu, karı, fırtınası vardır ve pek çok sıkıntılara sebeptir. Ama onun arkasından hmm, cennet ağası bir bahar ne yapıyor? Geliyor. Aynı bunun gibi İslamiyet üzerine gelen bütün sıkıntıların arkasında da mutlaka onun arkasından cennet ağası bir bahar gibi bir saadet dönemi mutlaka gelecektir. İşte Bediüzzaman Said Hazretleri bunu anlatmak için imanın, İslamiyet'in vermiş olduğu o nurani güzellik nasıl parlayacak? O sıkıntılar onun için gerekli olduğunu ifade etmek için onlardan bahsediyor. Onun için bizim şer gördüğümüz şeylerde mutlaka hayır vardır. Ve hayır gördüğümüz şeylerin arkasında şer olabilir. Biz bilemeyiz, Allah bilir. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum buyurarak bu hakikati bize ne yapıyor? İfade ediyor. İnsanlık için en büyük şer görünen şey nedir? Ölümdür. Çünkü özellikle gafil insanlar ölümden çok korkuyorlar. Öyleyse ölümün mahiyetini, hakikatini bilmek lazım. En büyük şer kabul edilen ölümün gerçek mahiyetini mukayeseli olarak Lem'alar isimli eserinde Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade ediyor. Herkesi korkutan, en korkunç tevhim edilen ölümün yüzüne baktım. Nuru Kur'an'la gördüm ki ölümün pençesi gerçi karanlık, siyah, çirkin ise de fakat mümin için asıl siması nuranidir, güzeldir gördüm. Neden? Çünkü ölüm olmazsa cennete gidemeyiz. Ebedi saadetin kapısı ölüm ve kabirden geçiyor. Ölüm ehli iman için hayat vazifesinden bir terhistir. Hayatın sıkıntılarından kurtulmak. Yani asker nasıl ki talim ve talimattan terhisle kurtulup vatanına dönüyorsa, Aynı şekilde mümin dünya sürgününden, dünya cehenneminden ne yapıyor? Ölümle ebedi hayata, cennete ne yapıyor? Tekrar dönüyor, asıl vatanına dönüyor. Elbette bunun arkası böyle bir rahmettir. Evet, ölüm ehli iman için hayat vazifesinden bir terhistir. Tebdili mekandır, yer değiştirmektir. Sevdiklerin toplandığı yere, yani kabre ve ahirete bir sevkiyattır. Dünya zindanından cennet bahçelerine bir davettir. Buradaki amellerimizin karşılığının belli, belki daha fazlasının verildiği bir merasimdir. Müminlerin bayramıdır. Ölüme böyle bakanlar ölümü Mevlana misali düğün gecesi olarak görmüşlerdir. İşte onun için Mevlana ne diyor? Şeb-i Arus. Yani benim için diyor ve ölüm nedir? Bir bayramdır, bir düğündür diyor. Bediüzzaman Hazretleri Mektubat isimli eserinde ve yumit kelimesinin insanlara şöyle seslendiğini ifade eder. Sizlere müjde, mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak ebedi değil, adem, yokluk değil, tesadüf değil, failsiz bir idam değil, yani kendi kendine oluşan bir durum değil. Belki bir fail hakim rahim tarafından, yani merhametli, hikmetli bir yaratıcı tarafından bir terhistir, bir tebdili mekandır. Saadet-i ebedi tarafına, vatan asillerine bir sevkiyattır. yüzde doksan dokuz ahbabın mecmuaı olan, toplandığı yer olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır. İşte oraya ulaşmanın yolu ölümden geçiyor. Yine mektubatta ölüm de hayat gibi bir mahluktur ve bir nimettir der. Şöyle izah eder. Ölümün nimet olma yönünü şöyle ifade ediyor. Ağırlaşmış olan vazife-i hayattan ve tekalifi hayatiyeden azat edip yüzde doksan dokuz ahbabına kavuşmak için alemi berzahta bir visal kapısı olduğundan en büyük bir nimettir. Dar, sıkıntılı, dağdağlı, zelzele dünya zindanından çıkarıp vüsatli, daha geniş, sürurlu, sevinçli, ızdırapsız, baki bir hayata mazhariyetle mahbubu bakinin daire-i rahmetine girmektir. İhtiyarlık gibi şerait hayatı ağırlaştıran birçok esbab vardır ki mevti, yani ölümü hayattan pek fevkinde nimet olarak gösterir. Mesela sana ızdırap veren pek ihtiyar olmuş peder ve validenle beraber ceddin cedleri sefalet halleriyle senin önünde şimdi bulunsaydı hayat ne kadar nikmet, yani sıkıntı ve zorluk, mevt ne kadar nimet olduğunu bilecektin. Hem mesela güzel çiçeklerin aşıkları olan güzel sineklerin kışın şedaidi içinde hayatları ne kadar nik zahmet ve ölümleri ne kadar rahmet olduğu anlaşılır. Nevm yani uyku nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattır. Hususan musibetzedeler, sıkıntıya, musibete uğrayanlar, yaralılar, hastalar için. Öyle de nevmin büyük kardeşi olan mevt dahi musibetzedelere ve intihara sevk eden belalarla müptela olanlar için aynı rahmet ve nimettir. Ama bütün bunlar ehli iman içindir. Ehli dalalet için müteaddit sözlerde kat'i ispat edildiği gibi mevt dahi hayat gibi bir nikmet, içinde nikmet, azap içinde azaptır. Evet, onların da bu sıkıntıdan, bu azaptan kurtulması Allah'a ve ahirete iman etmekle mümkündür. Onun için Cenab-ı Hak peygamberini göndermiş. Bakın dünyanın bu sıkıntı ve zahmetlerinin nasıl rahmete dönüşeceğini, ölümün ölümden sonra nasıl bir ebedi hayatın olduğunu onlara müjdelemiştir. Yeter ki biz o imanla Cenab-ı Hakk'ın bu kitabına, peygamberine iman edelim ve ahireti, ölümü de ölümü de bir e, sıkıntı olarak değil, ebedi hayata bir başlangıç, başlangıç olarak kabul edelim. Bu şekilde biz o sıkıntılardan kurtulmuş oluruz. Herkes gençliğinin devamını, saadetin devamını ister. Ama bu dünyada mümkün değildir. Öyleyse gençliğinin ve saadetin devamı ancak imanladır, imanlı bir hayatladır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.